Tamam, ben de Ayhan dinliyoruz. Ayhan nerede?
Etkinliğimizin amacı öğrencilerimizi daha fazla ders içinde etkin kılmak için ve romanlar hakkında daha fazla bilgi edinmeleri için romanların tanıtımı ve roman karakterlerinin canlandırılmasını planladık. Bu düşünceyi biz öğrencilerimizle beraber düşündük. Daha faydalı olacağını, etkin olurlarsa daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Son sınıf öğrencilerimiz de sınava gireceği için onlar için de bir nevi özet niteliğinde hatırlatma amacı taşıyacağını düşünüyorum.
Ölü canlıları satın almaya çalışıyor. Ama bu ölü canlılar tabii resmiyette yaşıyor olarak gözüküyorlar. Gerçekte tabii ölü olanlardır. Bunlardan bir toplum kurup bu ölü canlılardan tabii toplum kurup bunlardan.
Kitap tanıtımı etkinliğinde bulunduk. Ben çok eğlendim. Ee, Benim karakterim Anna Karenina'ydı. Çok keyifli okuduğum bir kitaptı. Öğretmenimin bu etkinliği yapmasına çok sevindim. Benim için çok keyifli vakitlerdi. Ee, diğer arkadaşlarım da çok eğlendi ve gerçekten etrafta herkes o kadar güzel anlatmış ki kitapları, hani tam rolüne bürünmüşlerdi. Ben çok beğendim. Ee,
Bu etkinlik Aziz Önen Lisesi'nde kitapları tanıtma ve romanları tanıtma amaçlı yapılmış. Hocalarımız çok güzel yapmış, öğrenciler çok güzel yapmış, kahramanların çok rolüne çok güzel bürünmüşler. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bilmediğimiz kitapları öğrendik onların sayesinde. Birkaç kitap sayesinde kitap is- okuma isteğimiz arttı. Onlara bu yönde çok teşekkür ediyoruz. Bu son senemiz olduğu için bizim için çok etkili bir çok etkili bir etkinlik oldu. Teşekkür ederiz.
Bugün onuncu sınıflar e, okuduğu kitapları bize canlandırmaya çalıştılar, sergilediler. Hatta e, bilmediğimiz kitapları da öğrenmiş olduk. E, neyi anlattığını veya e, ne yaptıklarını, neyle ilgili olduklarını e, anladık. E, bu etkinliğimiz gayet güzeldi ve gayet iyi geçti.
Bir aşkın hikayesi, bir gencin bir genç kıza olan sevgisi. Acı dolu kalplerin birbirini istemesi, sinemanın Romeo'su ve Juliet'i.